Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bugün deniz kızı denizde keyif yapıyor. Sanırım bir de kolye yapması gerekiyormuş. Kolyesi için inci araması gerekiyor.
Denizin altında yaşamak ne kadar güzel. Hello Kitty'den evim bile var. Ama takılarım eksik işte. Kolyem eksik. İncili kolyem eksik. Chelsea! Chelsea! Nerelerdesin? Sana yardıma ihtiyacım var.
Kuluk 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 kuluk. Kuluk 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 kuluk. Birazcık su soğukmuş galiba. Biri bana mı sesleniyor yoksa? Aa, yanlış mı duyuyorum yoksa dalgaların sesi mi bu? Kuluk kuluk kuluk.
Çok sinirleniyorum. Nerelerdesin? Yardıma ihtiyacım var. Hemen yanıma gel, hemen. Gluk, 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 gluk.
Barbie, bana mı seslendin yoksa? Bana mı seslendin? Ah, yeni duyuyorum, kusura bakma. Dalgaların sesinden duyamadım galiba. Efendim?
Evet, sana seslendim. Yardıma ihtiyacım var diyorum.
Çok sinirlenmişsin. Ne oldu? Hemen anlat bana.
Görmüyor musun? İnciden kolyelerim yok.
İnanmıyorum. Nasıl olmaz? Senin için çok kıymetli.
Hemen bir, bir kolyemin olması gerekiyor. Hemen bir kolyemin olması gerekiyor.
Tamam tamam, sen sinirlenme bu kadar. Neden bu kadar çok sinirleniyorsun ya? Ben sana yardımcı olurum Barbie, hiç merak etme. Sen burada birazcık saçlarını tara. Ben biraz daha yüzeyim. Bakayım belki bir şeyler bulurum. Hadi. Mua. Lütfen bu kadar sinirli olma Barbie.
Bir dakika Chelsea. Ama o inci denizin çok derinliklerinde biliyor musun? Köpek balıkları falan çıkabilir karşına. Çok tehlikeli.
Oo, birazcık korkabilirim bundan. Ama ben senin için her şeyi yaparım Barbie. Biz çok yakın dostuz çünkü.
Biliyorum. O yüzden seni çağırdım. Bana yardım edeceğini biliyordum Chelsea'cim. Ama çok dikkatli ol. Köpek balığı seni yerse ne yaparım?
Aa, hayır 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 hayır. Seni çok seviyorum Barbie. Görüşürüz.
Ben de seni.
Hadi bakalım. Bulacağım o inciyi, hiç merak etme. Mua.
Teşekkür ederim Chelsea'cim.
Bye bye.
Dikkat et olur mu?
Şans seninle olsun.
Tamam tamam. Merak etme. Gluk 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 gluk. Oh, gluk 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 gluk. Nerede bu inci? Bulamayacağım galiba. Bulamazsam Barbie çok üzülür ama. Ah İnci, sesimi duy İnci lütfen. Gluk gluk gluk. Ah, ah, biraz da şu tarafa doğru bakayım. Biraz da şu tarafa doğru bakayım. Hmm, hmm. Gluk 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 gluk. O da ne? O da ne? Galiba Barbie'nin söylediği köpek balığı bana doğru yaklaşıyor.
Yakalandım minik Chelsea.
Hayır, hayır.
Çok acıkmıştım ben de.
Hemen kaçmalıyım. Gluk, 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 gluk. Ah, ah, ah. Barbie, çok kötü şeyler oldu. Köpek balığına yakalandım galiba. Çok korkunç. Az daha beni yakalayacaktı. Ya yutsaydı beni.
Olamaz. İnci kolyemi alamadın mı yani?
Ah, galiba yaklaşmıştım. Böyle, böyle kocaman boncukların olduğu, kocaman deniz kabuklarının olduğu bir yere doğru yüzüyordum ki köpek balığı karşıma çıktı. Çok korktum. Hemen yanına gelmek istedim o yüzden Barbie.
Tamam, korkma. Sana güveniyorum. Tekrardan denize açılıp kolyemi bulabilirsin. İncimi bulabilirsin Chelsea.
Evet, senin için bunu başaracağım Barbie. Hadi görüşürüz. Sen saçlarını taramayı unutma.
Görüşürüz.
Mua.
Evet, bakımım çok önemli. Görüşürüz.
Gluk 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 gluk. Hiçbir yerde köpek balığı görünmüyor. Hemen hemen şu boncukları ayıklamam gerekiyor. Hemen buradaki buradaki deniz kabuğu.